Ve Survivor iki bin yirmi beşe bu düellodan çıkarak devam diyor.
E, şeyde yarışta böyle
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sema ve Yağmur turunda Sema <clears throat> beş, Yağmur dört olarak devam etti arkadaşlar. Peki şimdi gördüğünüz gibi Aycan ve Meryem'in turuna hemen şöyle videosuna bir göz atalım. Bakalım hangisi kazanıyor. Birinci Survivor'a devam diyen kimler olacak? Birinci turda Sema Survivor'a devam dedi ve ikinci tura kalan Meryem oldu. Bu diğer eşleşmede arkadaşlar şimdi hemen bakıyoruz.
Meryem'in bir kaldı.
Öndekini al. Basket topu
Meryem, Meryem ilk atışı kaçırdı.
Sakin.
Bu da olmadı. Tamam mı, devam mı? Meryem kazandı. Meryem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Meryem'in aldığı sayıyla Meryem kazanmış oldu arkadaşlar. Meryem beş bir olarak Aycan'ı yendi. Bu da çok iyi oldu diyebilirim arkadaşlar. En azından Aycan bundan sonra yani kendini bir daha böyle yüksek görmez arkadaşlar. Kendini bir şey görüyordu. Bu da artık ne mal olduğu ortaya çıktı. Peki arkadaşlar, kim veda edecek? Aycan mı? Yağmur mu? Yarınki yapılacak düelloda bir kişi veda edecek. İsterim ki Aycan veda etsin arkadaşlar. Sizce kim veda edecek? Yorumlar bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.